Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Youtubers Life oynuyoruz. Oyun çok kötü, bozuk. Neyse, hadi başlayalım. Moralli olman gerekti Kerem. <laughs> Ay, videodasın. Evet. Moralimi aldım. Hadi. Ay, bir dakika, ben şunları bir sileyim. Sil sil. Şimdi yeni oyun bakalım. Evet. Yeni kanalımızın adı. Yeni oyunumuzun. Girişi geç. <laughs> Nasıl şerefsizlik deme. Girişi izletmiyor takipçilerine. yirmi bir kişiye giriş izletmiyor. Bence bu iyilik. Şerefsizlik değil, bu iyilik. yirmi bir kişisiniz lan, yirmi bir. Koysan eve sığmaz. Hmm, kendime şöyle bir saç beğeneyim. Altın sorusu yapalım mı saçımın? Yok, turuncu. Mütevazi mütevazi. Kırmızı. Mavi. Bitirim. Çok güzel görünüyor mavi saç. Emo. Bu olsun lan. <laughs> Ama çok tipsiz olduk. Pembe saç. Marka player mi olsak? Neyse. Tamam. Siyah saç. Sarı saç. Olmak ya da olmamak, işte bütün mesele bu. Dön bana. Bana dön. Çok parlıyor gözüm. Bu çok çirkin. Üf. Bu ne lan? Şu sakal. Bu mu olsa? <laughs> Böyle sakal mı olur? Evet, kır. Evet, PewDiePie olduk. <laughs> PewDiePie'nin sakalı beyaz mıydı? Aha, dur. Yaşlı bir dede olalım. Evet. Bugün nineniz... Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ninenizle birlikte diye videoya gireceğiz.
Neyse, kırmızı saçlı, pembe bıyıklı, pembe bıyıklı. <laughs> Tahmin edin kim bu? İki dakika. Markiplier olmayacağım. Mor saçlı bir delikanlı olacağım. Bunu tercih ederim şahsen. Ve bunun işi olsun. Ben hemen de şunu tercih ederim. Pantolon. Seçtik zaten. Ayakkabı safer ayakkabısı gibi olsun lütfen. Şöyle. Gözlüğüm. Bir tane de sarı gözlük. Evet. Ben sosyalim. Oyun kanalı. Evet, ismi de Time. Hayır ya. Kian. Kain değil. Kin değil. Vart vurdu ofuruk. Vart vurt ofuruk. <laughs> O kanalın adı olsun. <laughs> Vart vurdu ofuruk. <laughs> Neyse. Fil. Bir dakika, birilerine danışmam gerek. Evet, çok iyi bir YouTuber'a danıştım. Kendisi Enes Batur. <laughs> Şaka şaka. Evet. Ve ismi buldum. Time Works Judge. Time Works Works James. Time Works J T Time Works. O ismim. İsmim Mehmet. Mehmet oldu pardon. Mehmet. Time. Time. Work. T. Tom olsun. T Q. T Q. <laughs> Aha. Buldum lan. YouTube. U.
Q B N. Aha, kanal ismini de bulduk, tamam. Ah, tamamdır. <laughs> YouTube'un Amık kanalına hoş geldiniz.
Ne kanalına?
<laughs> YouTube'un.
Ne kanalı?
<laughs>
YouTube'un amı mı?
Hayır, aptal. <laughs> Yeni buldum. Geç oğlum. Dünyanın en iyi kanalı. Dünyanın en iyi kanalı benim lan. Alışveriş. Ya alışverişe gideceğim. bir milyon dolarım var benim. Artık. P C World and Tech. You are ready? Hadi bakalım. YouTube'una. YouTube. Hadi bakalım. <laughs> Evet, yeni kanalımız hayırlı uğurlu olsun. Ayı için küçük, gümüş için büyük bir Amazing On. Amazon değil. Amazing On. Amazing. Amazing. Resident Evil. <laughs> Resident Evil değil. Resident Evil. <laughs> Resident Evil yedi. <laughs> Resident Evil yedi. Biohazard. <laughs> Biohazard. Resident Evil yedi. Biohazard. Biohazard değil. Biohazard olsun o da. Resident Evil yedi. Evet. Keşke kanalın adını Universal koysaymışım ya. Kötü isim de. Hayatımda bazen yanlış kararlar verdiğim oluyor. Mesela videoyu neden burada çekiyorum ki? Bilmiyorum. yirmi dakika barajım var. Video çekmek için. Haydi gel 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 gel. Hıpla. Haçen. Haçen evladım, haçen hadi. Haydi. Gel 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 lan gel.
Daggett. Gel buraya. Gel buraya. Sen gelmek. Sen buraya gelmek. Ben sana vurmak. Sen bana vermek o tabancayı. Tamam, şimdi oyun seç. İki tane Play Studios oyunu var. Studios. Fat. Geberdirim. Evet. <laughs> Oyunu aldım, anında kötüledi ya. Resident Evil. Resident Evil yedi. Biri Hazard. Universal. Hmm, iki oyunu. Universal Gameplay Challenge. Univers Univer Ver Sal Game Same değil. Same değil. Game Play Hall. Bir dakika. Tamamdır. Play. Al. Lunge. Bir. Başla. Komik bir eleştiri yap. Komik olsun ama komik. İki tanesini fullledik zaten şu an. Hmm, eşleşmiyor. Böyle. Bir türlü iyi ama böyle daha iyi. Üçünü de ekle. Haydi bakalım. Hmm. Sesli gram ilerleme yok. O an render o kadar hızlı bir şey mi? Yuh, herkes beğendi. Bir tane daha çekeceğim. Bir oyun videosu daha. Universal Gameplay iki. Evrensel oyun videosu Challenge iki. Evrensel evrensel oyun videosu Challenge iki.
Universal Game Play The The Gameplay Challenge iki. Universal Gameplay Challenge iki. Sınavlara da girmiyorum, Allah Allah. Benim ye benim üzerinizde şeyim daha fazla. Sınavıma da girmem. Girmiyorum lan sınavlara. Zorlayamazsınız. Evet, sonuncusu seçilmez. Birlik çıkar umarım. Veriyorum. Seviye atladım. Hacı bir dakika dur. elli birinci sıradayız. YouTube'un en gerizekalı kanalı olarak. YouTube. YouTube değil Kerem. YouTube. YouTube. U. Bu şekilde yapıyorum. Başka başka. Taş gibi şak diye odaklamıyor. Kayarak. Dümdüz odaklıyor. Şu şekil. Parmağımın izi çıkmıyor ekranda ama. Şu şekil odaklıyor bak. Şöyle değil. Direkt şöyle değil de. Direkt Direkt şöyle değil de. Şöyle odaklıyor. Şöyle değil direkt. Şöyle. Anladınız. Yeni oyun videosu. <laughs> Bir tane daha çek. Hıncını alana kadar. Hedefini alana kadar çek lan. Kayda başla. Universal Gameplay üç. Universal Gameplay Challenge. Gameplay Challenge üç. Hah, hadi bakalım. Universal Gameplay Challenge üç. Evrensel oyun Evrensel oyun oynama videosu challenge beş. Pardon üç. üç. <laughs> Patron delirdi. Bin can. Bin. Bin. Yapar. Ondan sonra onu da yapar. Hop. Benim için dizilmişler sanki.
Video yayınla. Şunun da yorumlarını yönet. Hadi en alttakinin de en alttakinin de yorumlarını yönet. Yorumlar yönetilirse her zaman iyi karşılar bunlar. Sağ ol, uyumam gerekli. Doğru söyledin. Çok doğru söylediniz beyefendi. Uyumam gerek. Ne var anneciğim? Şunun yorumlarına bakmam gerekli anne. Bir dakika. Ne kızıyorsun? Çalışmayacağım. Bu, bu benim sorunum. Senin değil. Video çekiyorum ben. Çalışmayacağım da falan. Gideceğim, yemek yiyeceğim. Sonra yeni bir oyun videosu daha çekeceğim. Universal Gameplay Challenge dört. Hadi bakalım. Sonuç. Güzel. Kaç abonemiz var? Bak ne kadar hızlı büyüdük. Ne kadar hızlı büyüyen bir YouTuber olduk bakın. Hmm. <laughs> Universal Gameplay Challenge dördü çekip bitiriyoruz. Bu oyundaki serimizi. Ver. Fal. Gam. Ne. Play. V P yazdık. Play. G. Al. dört. Universal Gameplay Challenge dört. Hmm. Tekniker yorum. Hmm. Oldu. Hmm. Komik eleştiri. Hmm. Hmm. Komediyle eleştir. Fala inan da faldan geri kalma. Fala inanma, faldan da geri kalma. Hmm. Şöyle, şöyle. Uymuyor şöyle. Böyle koysam bu olacak. Böyle uygun. İşle olan ilgi bayağı bir düşük. Oyun hiç popüler olmadığı için alışverişe gidiyoruz. Hemen. Yeni tek oyun çekeceğiz. <laughs> Ha, P C oyunu güzel. Güzel.
Gel hadi. Şimdiden iki yüz otuz yedi abonemiz oldu. Yok. Kişiliksiz miyim lan ben? Bir kişilik puanımız var. <laughs> Kişiliksiz herhalde. Gel. Hı. Tamam arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar yeterli. Hepinizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay. Der. Ve çıkamam. <laughs>